Merhaba gençler. Şimdi yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Açıortayı biz söyledik. Şimdi açıortayla ilgili soru çözmeye devam edeceğiz. Bakın şimdi izleyin benim. I noktası iç teğet çemberin merkezi demişiz. Tamam. İç teğet çember merkezi ne yapacaksın? Açıortayı göreceksin değil mi? Ben ne yapıyorum? Bakın I noktası iç teğet çemberin merkezi. Ne diyeceksin? Açıortay kesinlikle olmak zorunda. Şuradan uzattım. Burası açıortay. Daha sonra bak şunu uzattım. Bura nedir? Açıortay. Ne dedik biz? Açıortay dediği zaman kollara dikmeyi vuracaklar. Şurası tabii ki ne olmak zorunda? 90 derece olmak zorunda. Unutmayın. Ben şu yüksekliği sormuşum değil mi? Bu neydi? Aynı zamanda iç teğet çemberin yarıçapı değil miydi arkadaşlar? İç teğet çemberin yarıçapı. Bak şimdi şuradan bir dik vurdum şöyle kenara. Ne dedik? Açıortayın kollarına vurduğum yükseklikler eşit. Aynı zamanda böldüğü parçalar eşit değil miydi? O zaman buraya ne geldi? 2 geldi. İyi izle yalnız burayı bak şimdi. Devam ediyorum. Şurada kola dik vurmuşum. Bir dik daha vuruyorum şuraya. Eğer burası x ise bura nedir? X kadardır. Burası bak 3 ise şuraya ne geldi? 3 geldi. Şurayı bir harflendir. H ve K yaz. A, H, I ve K. Dikkat et buraya. Şura 90. Şura 90 değil mi? 90 dereceymiş. 90, 90, 90. O zaman bu da 90 değil midir? Sanki orada bir kare mi yakaladım ben? Niye? 90 var, 90 var, 90 var, 90 var ve şu kenar eşit. O zaman burası eşitse şuraya eşit yazabilirim. Şunu da karşıya taşıyabilirim. X. İzle burayı. Şimdi şurası nedir? 3 artı x. Şura nedir? X artı kaç? 2. Hipotenüs uzunluğumuz kaç? 5. X artı 2 var, x artı 3 var ve 5 var. Böyle bir üçgenim yok muydu benim? Demiştik ki şura 5 ise bak şuranın olmak zorunda 3, şuranın olmak zorunda 4 olmak zorunda. 3, 4, 5. X'imiz buradan kaç geldi? 1 geldi. Tamam. Aslında bu x'in aynı zamanda ne olduğunu söylemiştim size. İç teğet çemberin yarıçap olduğunu söylemiştim. Bunu unutma. Devam. Bak bak şuraya bak. ABC bir üçgen. Güzel. I noktası iç teğet çemberin merkezi. Ben iç teğet çember merkezi ne olacaktı? Açıortay olacaktı değil mi? Hemen şu açıortayı çiz. Şöyle aldım çizdim açıortay dedim şuraya.
Daha sonra C ile birleştirdim. Buraya da açıortay yazdım. Sıkıntı yok. İki tane yapalım, farklı olsun, bilmiyoruz bunları. Biz demiş ki arkadaşlar bakın paralellik varsa ne olacaktı her zaman? Z olacaktı değil mi? Burada Z'yi gör. Şu Z'yi görüyor musun? Bak şöyle çizdim ve şöyle çizdim. Z'yi görüyorsam şurası ne olacak? Açı ortay olacak. İkizkenar gördün mü sen? O zaman burası 7 ise burası nedir? 7. Devam et. Açı ortay bak şurada bir Z daha yok mu? Onu da gördüm. Şunu da taşıdım. Şurada açı ortay. Eğer burası 5 ise şurana geldi? 5 geldi. Bakın DE'yi kaç bulduk? 12. Zaten ben neyi sormuştum? DE'yi sormamış mıyım burada? DE uzunluğumuz o zaman kaçtır? 12'dir. Bura neymiş? 12'ymiş diyeceğiz. Anlaştık mı? Unutma bak. İç teğet çember merkez deyince ne olması lazım? Açı ortayların kesişim noktası. Çemberle asla ve asla alakası yoktur. Bunu unutma. Tamam mıyız? O zaman devam edelim. Yine aynı şekilde. Ne demiş? İç teğet çember merkezi. Bu sefer dik üçgen vermişim. X nedir diye sormuşum. Bir kere iç teğet çemberin merkez deyince hemen ne aklıma gelecek? Açı ortay aklıma gelecek. Ben B ile I'yi birleştirdim. Şuraya bir açı ortay yazdım. Diğer taraftan bakın C ile I'yi birleştir. Şuraya bir açı ortay çiz. Buraya kadar tamam. Biraz önce ne demiştim? Eğer ki paralellik varsa muhakkak ne yapacaksın? Z'yi göreceksin. O zaman şu Z'ye bakarsan eğer bak şöyle çizdim. Burası açı ortaydı. Buraya ne geldi? Açı ortay geldi. Bak yine ikizkenar yakaladım. Burası kaçmış? 3. Aynı şekilde bak şunu çizdim. Şurada bir açı ortay daha yok mu taşıdım? Burası 4 ise buranın olmak zorunda. 4 olmak zorunda. Sıkıntı yok. Ama hala x'e ulaşamadınız. Bak şimdi ben soruyu bir temize çekeyim mi? Şöyle üçgenimizi çizelim. İşte çember merkezine şuraya yazdım. I dedim. Şuraya 90 yaz, unutma. Ben şurayı 4 buldum. Şurayı 3 buldum. Burası 4'müş. Şura neymiş? 3'müş. Ben neyi sordum size? X'i. X'e nasıl ulaşacağım? İyi izle burayı. Ben şuradan bakın. Şu tabana bir tane paralel çizdim. Bak şuradan bir tane paralel çizdim. Şimdi şunlar paralel. Değil mi? Şu ikisi de paralel. O zaman burada paralel kenar oluştu mu? Karşı 4 ise bura ne olacak? 4. Şura 4 ise 4'ü ne yaptım? Şuraya taşıdım. Aynı şekilde bak şu tabana paralel çiz. Çizdim. Sıkıntı yok. 3'ü hemen aşağı indir. Şu 3'ü karşıya taşı.
Buraya kadar sıkıntı var mı? Sanki yok dediğinizi duyabiliyorum. Ben şunu görmem lazım. Paralellik var. Şu paralel, bu paralel. O zaman şu 90'ı ben şuraya direkt taşıyabilir miyim şöyle? Niye? Bak şöyle uzattım şöyle. Şöyle uzatırsam eğer bunların paralelinden dolayı bak burada 90. Şuranın paralelinden dolayı şura 90 değil midir? 90'ı aldım şuraya taşıdım. Bak ne oldu? 90 buraya geldi. Burayı anladın mı? O zaman bak izle şurayı. 3, 4, o zaman buraya ne kaldı? 5 kaldı. Ben x'e ulaştım mı artık? O zaman bana geldi. 12 geldi x'imiz. Tamam mıyız burada? Bak soru çok zor gibi gözüküyor fakat kesinlikle değildir. Ben iç teğet çemberin ne işe yaradığını bilirsem eğer hiçbir sıkıntı yoktur. Unutma bunu. Devam. Yine iç teğet çember merkezi vermiş miyim? Tamam, burada sıkıntı yok. Eğer iç teğet çember merkezi diyorsam olması lazım. Açıortay olması lazım. Hemen şunu birleştir. Açıortay gördüm. IC'yi birleştirdim. Açıortay gördüm. Tamam. Ben ne dedim? Eğer ki paralellik varsa Z'yi unutma. Bak şunu görüyor musun? Ben o zaman Z'den taşıdım şuraya. Ben X ve X yazarsam buraya. Hemen diğer tarafa bak. Yine şu Z'yi görüyor musun? Gördüm. Z'den açıortayı taşıdım. Bak burada ikizkenar çıktı mı yine ortaya? Eğer burası X ise buran olacak X kadar olmak zorunda. Y yazalım, özür dilerim. Y ve Y yazdım. Tamam. Hala daha bir şey bulamadım, dikkat edin. Ben şuraya bir tane Z yazmak istiyorum. Neyi istemişim senden? CE, çevre IED'yi istemişim. Çevre IED. X, Y, Z toplamı değil midir? X artı Y artı Z toplamı. Tamam, sıkıntı yok. Peki şu BC'ye bakar mısın bir? Burası da 17 değil midir? Niye? Ben vermişim BC'yi 17. X, Y, Z toplamı 17 olmaz mı? O zaman cevap ne gelecek? 17 gelmiş olacak. Bakın burada sadece ve sadece neyi gördüm? İç teğet çember deyince açı ortayı gördüm ve soruyu ne yaptım? Bitirmiş oldum. Anlaştık mı? O zaman devam edelim. Evet. Şimdi bir tane şekil olmayan bir soru sormuşuz. Ne demişiz? En büyük kenarı BC. ABC dik üçgeninde iç teğet çember merkezi BC kenarına indiren dikme BC'yi D noktasında. BD kenarının uzunluğu 4 birim, DC kenarının uzunluğu 6 birimmiş. Önce bir dik üçgen çizelim mi? Büyük kenarı BC olan bir dik üçgen. Bak şimdi. Bir tane dik üçgen çizdim. Şöyle bir üçgen çizelim.
Şura 90. En büyük kenar BC ise o zaman şuraya B yazdım, şuraya C yazdım. Doğru olduğuna dikkat et. Burada önemli olan şey harflendirmeleri iyi görmektir. Bak şimdi en büyük kenar BC diyorsa bu ne demektir? Hipotenüs demek. Bak ne yaptım? Ben hipotenüsü BC'nin en büyük aldım. O zaman şuraya bir A yazalım. Yani 90 derece kime geldi? A'ya geldi. Soruları eğer çözebilmek istiyorsan özellikle şekilsiz sorularda klasiği çok iyi görmen lazım ve iyi öğrenmen lazım. Bunu yapabilmek için de kesinlikle ama kesinlikle harflendirmelerin nasıl olduğuna dikkat et. Devam edelim bak şimdi. Üçgenimizi çizdik. Neymiş? ABC'nin iç teğet çemberin merkezinden. İç teğet çemberin merkezi. Şurası I noktası olsun. BC kenarına vuran dikme. Şuraya bir dikme vurdum. Şuraya D yazdım. Demişiz ki D noktasında kesiyor. BD uzunluğu 4 birim. BD 4 yazdım. DC uzunluğu 6 birim. Şuraya 6 birim yazdım. Buna göre üçgenin iç teğet çemberinin yarıçapı. İç teğet çemberinin yarıçapı dediğim şey şu yükseklik değil miydi bak? O zaman ben neyi sormuşum? Aslında şurayı sormuşum. Buna benzer bir örnek çözdük. Tek fark ne? Burada ben ne yaptım? Şekli çizdirdim sana. Sen çizeceksin. Özellikle son yıllarda bu tip sorularla daha çok karşılaşacaksınız. Adam şekli vermeyecek sana. Bir açıklama verecek. Sen oradan neyi oluşturacaksın? Şekli oluşturacaksın. Ve şekli oluştururken de harflendirmeler dikkat. Soruyu önce iyi anla, sonra çözmeye çalış. Şimdi iç teğet çemberin merkezi. Hemen artık biliyorum değil mi? Açıortay olması lazım. Açıortayı çizdim. Hemen I'dan C'ye bir açıortay daha çizdim. Burada da tamamız. Dedik ki arkadaşlar kollara dik vuruyorsa sen de dik vur. Şuradan bir tane dikme vurdun. Eğer burası x ise buradır x kadardır. Rengimizi değiştirelim. Şimdi BD uzunluğu şuraya K yazdım. O zaman BD BK'ya eşit olacak mı? 4 yazdım. Devam. Ben AC'ye bir dik daha vurdum. Eğer burası x ise burada x kadar değil miydi? Niye? Açı ortayın koluna dik vurduğun için. Burası 6 ise buranın olmak zorunda. 6 olmak zorunda. Buraya kadar her şey çok güzel. Şurada bak içeride bir şekil oluştu. Şurada 90. Burada 90. Bak 90 var, 90 var, 90 var. O zaman buranın olmak zorunda 90 derece olmak zorunda. Sanki yine K'ya yakalamış mıyım? Yakalamışım. Burası x ise buradan olacak x olacak. Şuraya bak. AB uzunluğu kaç geldi? X artı 4. AC uzunluğu kaç geldi? X artı 6. BC uzunluğu zaten vermiştik 10 diye. Burada bak x artı 4 var, x artı 6 var ve 10 var. Sanki bu bana bir üçgen hatırlattı. O da nedir?
Şurası 6, burası 8, şura ne? 10'muş. Allah Allah. O zaman x'imiz buradan kaç geldi? 2 mi geldi? Ben neyi sormuştum? İç teğet çemberin yarıçapını sormuştum. Dememiş miydik iç teğet çemberin yarıçapı o vurduğum dikmedir? Aradığımız şey neymiş? X'miş aslında. Anlaştık mı burada? Çok güzel. O zaman devam edelim. Bak unutma. Şekilli soruları önce soruyu anlamadan çizmeye çalışma. Eğer ki soruyu anlarsan çizmen çok kolay olur. O yüzden iyice anla, sonra şekli çiz. Şimdi burada ben çevrel çember ve iç teğet çemberde iki tane kavram tanımlayacağım size. Şimdi çevrel çember nedir? Kelimenin anlamına dikkat et. Çevrelecek. Üçgeni çevrelemesi lazım. O zaman ben üçgeni çevrilecekse şöyle içeriye bir tane üçgen çizdim. Biz buna ABC üçgeninin çevrel çemberi diyeceğiz. Tamam. Burada sıkıntı yok. Ben şuraya bir merkez yazarsam A'ya uzattığım zaman burası R kadar. C'ye uzattığım zaman burası R kadar. Buraya uzattım, burası R kadar. Merkez. Acaba bu şekilde olmayabilir mi? Mesela her üçgenin merkezi veya çemberin merkezi üçgene eşit mesafede olur mu? Olmaz. Bak bak bak, şimdi iyi izle, buraya bir tane çember çiz. Ben şurada şuna dikkat edeceğim. Bak bak bak, şöyle çizdim ya. Eğer ki üçgen geniş açılıysa bak merkez nerede kalır? Dışarıda kalır. Onları iyi görmen lazım. Hemen şunu da hatırlatalım çünkü bu tip şeyler çok göreceksin. Bir tane daha çiziyorum. Diyorum ki arkadaşlar bak, çemberi tam iki eşit parçaya bölsün. Şurası A ve B olsun. Bu bizim çapımız. Bir tane üçgen oluşturduğum zaman bak şöyle çizdim ve şöyle çizdim. Tam çemberi iki eşit parçaya bölmüş mü? Bölmüş. Bu ne demek? Çemberin tamamı 360 değil miydi? 180 aşağıda, 180 yukarıda. O zaman burası 180'miş. Eğer 180 ise burası nedir? 90 derecedir. O zaman bir üçgenin büyük kenarı eğer çapın üzerindeyse bu nedir? Bir dik üçgendir. Ve şuna bakarsan izle. Şöyle çizdim. Eşit, eşit ve eşit. Burada muhteşem üçlü oluştu. Bu tip şeylere dikkat et. Eğer ki bak şöyle bir üçgen çizersem bak şöyle aldım, çizdim. Üçgenimi şöyle çizdim. Şöyle salladım gitti.
Ben neyi bileceğim? Mesela merkez şurada bir yerdedir değil mi? Şu bak şurayı görüyor musun? Bak çap şurada mıdır? Buraya dikkat edersen bak. Bunu gördüğü yay şu kadar değil midir? Biz bunu bahsetmiştik değil mi arkadaşlar? Buran olmak zorunda. Dar açı olmak zorunda. Eğer ki üçgenin bak şu kenarı çapın üzerindeyse geniş açı oluştu. Çapın üzerindeyse nedir? Dik açı oluştu. Eğer çapın altındaysa ne olacak? Burada dar açı olacak. Bak burası geniş. Burası nedir? Çapı gördüğü için 90 derecedir. Değil mi? Ama aşağıda olduğu zaman oldu ya da şu bizim için çaptan küçükse ne diyeceksin? Dar açılı bir üçgendir diyeceksin. Anladın mı burayı? O zaman devam edelim. İç teğet çember demişiz değil mi? Bak şimdi iç teğet çemberden bayağı bir bahsettik. Şöyle teğet olması lazım dedim. Şöyle teğet olması lazım dedim. Değil mi? Şuradan teğet geçsin. Al. Şurada da çizdim. Burada teğetmiş. ABC üçgeni içeride teğet oldu mu? Biz neyi bilmeliyiz burada? Şurası bizim için diklik. Bak şuradan diklik. Şuradan diklik vurduğun zaman bu dikmeler her zaman neye eşit olmak zorunda? İç teğet çemberin yarı çapına eşit olmak zorunda diyeceğiz. Anlaştık mı burada? Bak iyi izle bak. Bunlar önemli. Çevrel çember ve iç teğet çember en çok karıştırılan şeydir. İç teğet çember deyince ne olması lazım? Kenar üç çember içeride ve kenarlar teğet. Çevrel çember deyince köşelerden geçmesi lazım diyeceğiz. Anlaştık mı? Devam. Bak şimdi. ABC bir dik üçgen. Tamam anladım. Kenarları sırasıyla 5 ve 12 olmak üzere. Bu üçgenin iç teğet çemberin yarıçapının çevrel çemberin yarıçapına oranı. Bir tane dik üçgen çizeceğim. Kenarları 5 ve 12 olacak. Unutma. Bak soruyu önce anlaman lazım. Ben ne yapıyorum? Bir tane dik üçgen çiziyorum. Çizdim dik üçgenimi. Bura 90. Kenarlardan biri 12 olacakmış. Biri 5 olacakmış. Tamam. Burada sıkıntı yok. Ben bak şimdi şöyle bir çevrel çember çizmek istersem şöyle çirkin bir çember çizelim. Biraz üçgeni düzgün çizmemişiz, o yüzden biraz çirkin bir çember oldu. Şöyle çizdik. Bak şimdi buraya. Eğer ki 90 sa ne demiştim? Şu merkez hipotenüs üzerinde olacak mı? Şimdi 5 var, 12 var. Bura 13. Yani 13 bölü 2 burada var. 13 bölü 2 burada var. Sıkıntı yok. O zaman çevrel çemberin yarıçapı yani büyük R olsun burası. 13 bölü 2'ymiş.
Şimdi kim kaldı? İç teğet çemberin yarıçapı kaldı. Bak bak bak. Ben iç teğet çemberin yarıçapını nasıl bulacağım? Bak iyi izle beni. Şurayı çizdim. Şöyle yaptım. İç teğet çember deyince hemen neyi görmen lazım? Açı ortayı görmen lazım. Şuradan açı ortayları çizdim. Tamam, sıkıntı yok. Şurada da çizdim. Burada da sıkıntı yok. Biz ne yapacağız? Kollara dik vuracağız. Bak şuradan dik vurdun sen. Burası bizim için R kadar dedim. Doğru mu? Şuradan bir dik vurdum. Bura neymiş? R kadar. Şuradan bir dik vurdum. Bura neymiş? R kadar. Burası R, burasının R olduğunu gördüm mü ben? Şimdi şuranın tamam kaçtı? 5. Burası 5 eksi R'ymiş. Anlaştık mı burada? Bak şimdi şuranın tamam kaç? 12. O zaman burası 12 eksi R kadar değil midir? Şimdi şu aşağıdaki üçgeni bir gör bakalım ne oluyormuş. Burası 5 eksi R ise burası 5 eksi R kadardır. Bak şurası 12 eksi R ise aşağısı 12 eksi R kadar değil midir? Şuranın tamamı 13'tü. O zaman toplamı yani 17 eksi 2 tane R kime eşit olmalı? 13'e eşit olmalı mı? Buradan karşıya attım. 2 tane R kime eşit geldi? 4'e. R buradan kaç geldi? 2. Ben ne yaptım? İç teğet çemberin yarıçapını buldum. Şimdi çevrel çemberin yarıçapı var ve iç teğet çemberin yarıçapı var. Ne demişiz? Çevrel çemberin yarıçapının iç teğet çemberin yarıçapına oranı. Yani 13 bölü 2'nin 2'ye oranını sormuşuz. O da 13 bölü 4'müş sorumuzun cevabı. Bakın burayı anladınız mı? Soruyu anlamak çok çok önemli. Anlamadan soruyu çözersen ne yaparsın? Hataya düşmüş olursun ve soruyu çizemezsin. En önemli şey üçgeni tanıyabilmek ve onu güzel çizebilmektir. Soruyu iyi anlayacaksın ve onu çözmeye ve çizmeye çalışacaksın. Normalde biz sadece ne yapıyorduk? Verilen şekli çiziyorduk veya çözüyorduk. Şimdi burada adam hiç şekil vermiyor sana. Ne yapıyor? Direkt onu metin halinde veriyor. Sen onu ne yapacaksın? Şekle dönüştürmen lazım. Ve şekle dönüştürürken de kesinlikle dikkat edeceksin neler istediğine. Tamam? Demiş ki bir eşkenar üçgenin çevrel çemberinin yarıçapının iç teğet çemberin yarıçapına oranı. Ben burada bir eşkenar üçgen istemişim. Eğer eşkenar üçgen diyorsan bak şimdi önce bir çemberimizi çizelim. Sonra içine bir tane eşkenar üçgen çiz. Şöyle çizdim. Bir kere eşkenar üçgende bak şunu birleştirdim. Şöyle birleştirdim. Şöyle birleştirdim ve birleştirdim. Şu bizim merkezimiz. O merkez. Eşkenar olunca ne yapıyorduk hemen? Şu üç tane eşitliği yazıyor muyduk? Yazıyorduk. Daha sonra elemanları 30, 30, 30 ve 30 yazdım. Her taraf 30'larla doldu.
Oran sormuşuz değil mi? Oran sorularında git de K'lar T'ler yazmayın. Direkt sayı yazın gitsin. Çünkü niye? Oran sorduysa eğer sonuçta sadeleşmesi gerekmiyor mu onların? Sadeleşmesi gerekiyor. Ben diyorum bak şurada açıortay var. Bunlar bizim için nedir? Eşit, eşit ve eşit. Aslında çevrel çemberin yarıçapı kadar. Sıkıntı yok şimdiye kadar. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Şuradan bir dik vuruyorum. Bak. Sonra şuradan bir dik vurdum. Ve şuradan bir dik vurdum. Bu iç teğet çember merkezi olduğu için bunlar iç teğet çemberin yarıçapı kadar değil midir? Değil mi? Çünkü niye? Eğer ki açı ortay, açı ortay, açı ortay varsa burası iç teğet çember merkeziydi. Burada bakın 30 var, 90 var ve R var. 30'un karşısı R ise 90'ın karşısında olmak zorunda 2R. Sanırım soru bitti. Neden? Diyor ki iç teğet çemberin yarıçapının çevrel çemberin yarıçapı. Çevrel çemberin yarıçapı. Ne geldi? 2 tane R. İç teğet çemberin yarıçapı. Ne geldi? R geldi. Oranlarını sormamış mıyız? O zaman 2R'nin neye oranı? R'ye oranı. Cevap ne geldi? 2 gelmiş oldu. Bak burada ben R yazdım ya. Sen R yazmayabilirsin. Sayı yazabilirsin oranlarda. Sayı yazsan da yine aynı sonucu elde ediyorsun. Unutma. Ve en önemli şey burada sayı yazmaktır. Anlaştık mı? Şimdi açıortayın bu ilk kısmı yani iç teğet çember ve dış teğet çember, bir de açı kollarına dik vurma. Bu üç kavramı iyi öğren. Daha sonraki videomuzda biz açıortaya devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.